Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yine Minecraft dünyamızdayız. Yani Purple Heart SMP'deyiz. Hatırlarsanız bunun ilk videosunda tavuk heykeli yapıyorduk. Yani bu Minecraft Mob filmindeki tavuk heykelini yapıyorduk. Hani Steve'in yaptığı. Şimdi ben bir karar verdim. Bu videoda yapabilirsem hem bunu küçültmek hem tavuğu bitirmek. Yani tavuğu böyle küçülteceğim. Mesela şimdi ayağı burada ya. Mesela bu ayak mesela buradan başlayacak. Bu şekilde küçültüp tavuğu bitireceğim. Ve bunun üstüne bir tane de zombi bebek koyacağız arkadaşlar. Yani Minecraft Move, yani Minecraft'ın filmindeki o şey vardı ya, hani box ringindeki Chicken Jockey. İşte onu inşa etmek istiyorum buraya. Ama önce tavuğu bitirmemiz lazım. Ve tavuğu şöyle küçültmek için bayağı bir zamana ihtiyacımız var ama yani yapacak bir şey, bunu daha önce düşünmeliydim. Bu ayağı buradan kaldıralım. Çünkü böyle olursa günümüz buna yetmeyebilir arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bakın, ayağı 1, 2, 3, 4 blok arasına bir blok. 1, 2, 3, 4 blok arasına bir blok. Ve şöyle 2. Şuradan bir blok, şuradan bir blok. Tamam. Şunu yine kırayım da. Benim su kovam var değil mi? Tamam. Tamam, su kovam var. Blok falan düşmedi değil mi? Tamam. Şimdi tavuğun kanatlarını yapmamız lazım. Bir dakika, bir şey söyleyeceğim. Bu niye şey oldu? Bunu şuradan yapsam. Bu ayakların bir saniye. O zaman dur şöyle yaparız. Buradan çıkar. Yok, buradan çıkıyormuş. Arkadaşlar şeyi hesaplamaya çalıştım. Hani bu niye şey simetrik olmadı onu hesaplamaya çalıştım da şeydenmiş. Ben şimdi buradaydı ya. Ben diğer ayağının şeyi buradan çıkar sanıyorum. Meğer şuradan çıkıyormuş. Yani onu düzeltebilirdim ama şimdi çok gerek yok ona. Şöyle.
Şu kanadı olsa. Tavuk bulmam lazım. Tavuk var mı tavuk? Tavuk, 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 tavuk. Benim bu ilk berbatmış çünkü. Şöyle bunu kırayım ben. En iyisi tavuğa bakarak yapayım. Tavuğu bir yere hapsedebilirsem. Tavuk falan var mı etrafta? Tavuk. Tavuk hey. Tavuk. Birisi sunucuya girip herhalde bütün tavukları kesmiş. Şu an taba basıyorum. Çalışmıyor. Herhalde sunucuyu, aslında sunucuyu hiç de whitelist'ini kaldırmadım girsinler diye. Zaten şu Essential modundan ekleyebiliyorsunuz beni. Hem de whitelist'i de sunucuya hani birisi mi girdi? Allah Allah. Etrafta bir tane bile tavuk yok ya. Bu arada arkadaşlar video dışı birazcık roket kastım. Yani bunu yapmam gerekiyordu. Çünkü öbür türlü hani creative'e geçip almak gerekiyor. Yani videonun tam ortasında konsepti değiştirip de hani roket macerasına çıkmak istemediğim için hani böylesi güzel oldu. Ha, tavuk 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 tavuk. Aa, bir dakika. Tavuğun kanatları yokmuş ki. Bir dakika, tavuk senin kanatların yokmuş ki. Bakalım. Gel bak. Tavuğun kanatları yok galiba gerçekten. Bu tavuk şu ama bir durur musun bak. Durur musun? Bunun kanatları biraz farklı gibi de. Neyse o zaman biz kendi hafızamıza göre kanatta tavukta kanat olur mu? Tavukta kanat olur değil mi? Yani saçma sapan bir yapı çıkarmayalım ortaya da. Aa, ay. <laughs> Hemen şöyle çıkalım. Hop. Ben ne kadar kötü bir builder'ım. <laughs> Çok kötü. Çok kötü oluyor. <laughs> Hayır, süper derecede kötü oluyor. Şöyle yapsak. Bunu iki blok mu yaptık? Tamam.
Geçen sefer biraz hani geçen videoyu izleyen simetri hastalarından özür dilerim. Çünkü hani birazcık hani şey hani örnek vererek anlatmak gerekirse hani şurası 5 blok, burası 3 blok gibi bir şey <laughs> olmuştu. O birazcık sıkıntı olmuştu da. Neyse, bu arada yünler bitiyor. Keşke aklıma yün kasmak da gelseydi. Gel bakalım koyun. Makas. Makas gücü, makas gücü. Hoppala. Ya benim her şeyden yeni stok çıkarmam lazım. Bütün eşyaların şalkır kutusunu yapmam <laughs> lazım ya. Çünkü makas falan, makasın canı az. Kırılırsa vallahi bir daha demir falan bulmakla uğraşamam. Demir kalmadı zaten. Şimdi şurada uyuyalım. Acaba gün kaça uyanıyoruz? Bakalım. Tamam. Gün 13'e uyan. Gün 13'teyiz. Acaba 100 gün ölmeden kalabilir miyiz? Yani ben Netherite'de olduğum kısım... Allah! Gel buraya. Heh. Yani ben Netherite'de olduğum kısımları size göstermiyorum. Çok sık yani Netherite bu dünyayı çok önceden açıp kasılmıştım. Ama o kısımları göstermedim. Çünkü normalde bu dünyada böyle yapılar yapmak, challenge'lar yapmak falan istiyorum. O yüzden göstermedim. Yani normal bir survival serisi değil bu arkadaşlar. Çok deli bir survival serisi. Yani hani Minecraft Mon filmindeki şeyi yapıyoruz. Yani ne kadar çılgınca bir fikir. Siz düşünün artık onu. Koyuncuklar nasılsınız bakalım? Gelin bakalım. Neyse ki sizi bu tatlı giyiyor. Şaka şaka şaka, gel bakalım. Tamam. Güzel. Hadi git otlan şimdi sen. <laughs> Koyuncuklar. Koyuncuklar. Koyun yanında koyun falan var mıdır? Oha! <laughs> Fena tosladım. Alo koyuncuklar, beni duyuyor musunuz? Geliyorum, geliyorum. Aha! İşte bir koyun, işte iki koyun, işte üç koyun, işte koyun. Gel bakalım koyun. Tamam, tamam, tamam. İyiyiz. Koyun. Gel bakalım. Bir tane daha koyun vardı. Allah, yere yapıştım. Heh, gel bakalım. Başka koyun.
Koyunlar yok gibi. Neyse o zaman şöyle bir uçalım. Belki buralarda falan vardır. Tamam. Demir Golem abi. Selam. Selam. Selam abi. Merhaba. Merhaba koca adam. Buralarda koyun falan gördün mü yani? Yani görürsen hani mutlaka bana haber ver ki. Yani zaten toprakların arasında dura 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 kafam yeşile döndü. Bir fotoğraf alabilir miyiz Demir abi? Yani hayranınım da. Bir fotoğraf alabiliriz değil mi? Tamam o zaman gel fotoğraf. Çıkın. Tamamdır. Ay geçmiş olsun. Şöyle bir el de sıkışalım. Kılıcımı Demir abiden aldım. <laughs> Neyse biz işimize dönelim. Hadi şurada koyun olsun. Yok. Çok süper. He, gördüm gördüm. Var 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 var. Koyuncuk gel bakalım, sen lazımsın bana. 20 tane topladık ama yetmez. Bir stek falan lazım. Bir stek falan lazım. Ha, of. Fena çakıldım. Gel bakalım. Tamam. Yalnız Elytra'nın tamam onarım var. Ana dur, ben daha önce tecrübe şişelerinin hepsini bitirdim mi? Nasıl ya? Hayır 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 hayır. Hayır bak, tecrübe şişesi olması lazım bende. Hayır hayır. Şey, olması lazım, olması lazım. Hayır hayır hayır. Hayır. Ay ya ben arkadaşlar video bu izleyeceğiniz son video olabilir. Çünkü hani diğer kaydı ben <laughs> açamadan ölebilirim. Çünkü hem tecrübe şişesi hem de bir sürü makas hem bir sürü demir falan kasmam lazım. Aa bir dakika, yedek makas yapabilirim ki şu an. <laughs> Gidip hemen bir yedek makas yapayım ben. Şöyle yapabiliyorum ki. Hemen şöyle. Nasıl yapılıyordu makas? Heh, tamam şöyle. Dur. Şöyle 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 şöyle. Yok yanlış oldu, şunu kapat. Okey. Gel bakalım.
Teşekkürler. Şimdi şu yuvaları bir açabiliriz. Ya ben bunu bu arada yani böyle basit bir düzenek kurdum. Sunucuya girdiğinizde siz bunu kullanarak kendi büyük sistemlerinizde kullanabilirsiniz. Yani zaten benim evi satın aldığınızda buna da erişiminiz olacak. Yani içindeki bütün eşyalara erişiminiz olacak sunucuya katılıp evi satın aldığınızda da. Ya ben nedense yanlışlıkla sunucunun whitelist'ini açmışım da biri beni eklemiş ve sunucuya girmiş gibi hissediyorum. Ya aslında istek atıp kabul etmesi lazım da galiba whitelist açınca, yani whitelist koymuştum. Herhalde whitelist'i ya dalgınlığıma gelip açtım komut yazacağım yerde ya da sunucunun, yani sunucu ayarına bakacağım yerde herhalde whitelist'i falan açtım. Birisi hemen onu fırsat bilip sunucuya katıldı. Yani tam o anda whitelist'i kapattım. İsmi de o yüzden gözükmedi. Yani aslında ismi falan gözüküyordu ya. Ben o ara AFK mıydım ki? Ya sunucuya kim girmiş olabilir? Neyse. Ben bu konuyu sonra araştırırım. Yani <laughs> sunucuya katılan birisi varsa lütfen arkadaşlar söylesin şunu, insan gibi konuşalım. Neyse. Şimdi kafası kavun tavuğun kafa kısmını yapmak istiyorum. Şöyle. 1 2 3. Yo, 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 yo. Olan şey tamamen bir şakadan ibaret. Ti. Benim matematik bilgim de bitti şu an. Dur bir. 1 2 3 4 yetmez. Of. Tavuk. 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 Dur, tavuğun kafa kısmı önde, o yanlış yaptık. Yanlış yaptık. Bir dakika, bir dakika, gel gel gel. <laughs> Yanlış yaptık. Yanlış yaptık. Bir dakika, yanlış yaptık. Edit falan yapmayın sakın. Yanlış yaptım, dur. Yanlış yaptım, edit falan yapmayın. <laughs> Edit falan yapmayın, yanlış yaptım. Yanlış yaptım. Yanlış yaptım. Tavuğun kafa kısmı önde olur. Şöyle şunu koyup tavuğun kafa kısmı önde olur. Şöyle yapsak. Şöyle. Atlasam. Aa! Oh. Yok, biraz fazla uzun olmuş gibi. Şöyle yukarı tırmanayım. Haydi.
Şöyle yapsak yeter. Bir tık daha büyüteyim. Şu an inşallah olmuştur. Tamam, şu anda oldu ama şuralardan bir blok daha genişletmek istiyorum. Ve aynı zamanda gözleri için siyah ve gagası için sarı. Ha, ayrıca bir de ibiği için kırmızı. Evet, dur, kırmızı şey halledelim. Kırmızı boyalar. Kırmızı yün. Yanlış <laughs> yaptım, bir şey yok. Doğru yapmış olmam. Kaç tane kırmızı çiçek var? Şöyle toplayalım, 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 toplayalım. Gel bakalım. Ha! Ha! Tamam, iyiyim, iyiyim. İyiyim, iyiyim, tamam. Gel bakalım. Hop. Aldım değil mi? Aldım. Bakalım. Şöyle. Şununla şunu boyasak bir şey oluyor mu? Yok. Peki bununla bunu boyasak. Evet. İşte kırmızı yünler. İki tane daha gül olsaydı iyiydi ama. Gül mü deniyor onlara? Ne deniyor? Ne deniyorsa artık. Biraz daha olsaydı iyiydi. Neyse hadi gidelim. Tavuğu bitirelim bu arada. 6 elma adası toplamam lazım. Bir herhalde günün bir 15 saatine falan Minecraft oynamam lazım. Okul var onunla. Ya ben bunun yeni video 5 güne falan anca gelirse şaşırmayın bu arada. Kasılıyorum <laughs> demektir. Hani neden video geldi, video gelmedi falan derseniz hani sorun odur. Yani kasılıyorumdur büyük ihtimalle. Haydi. Şunu koydum. Şuradan şuraya atlayabilirsem. Haydi. Haydi. Allah. Şuradan bir şuraya çıkayım. Dur. Şuraya zıplayabilirsem. Oh! Tamam. Kafasını bir tık daha büyütseydim iyi. Ya bir tane koyun var mı Allah'ın seversen? Koyun var. Hop. Tamamdır. Bu arada fark ettiyseniz bir şeyler ortaya çıkmaya başladı. Şöyle. Of, tamam. Bir blok daha büyütebilirsem işte bu.
Yanlış yerden büyüttüm ya. Şöyle yapacaktım bak. Şöyle gel bir. Yanlış yerden büyüttük. <laughs> Hah, böyle. Böyle. Evet, böyle. Böyle. Böyle eminim. Eminim böyle. Şöyle şuradan. Çok kötü oldu. Yan olmadı. Ya Herobrine totemine <laughs> benzedi bu. Herobrine totemine benzedi. Öf. Nasıl yapacağız ibini arkadaş? İbini nasıl yapacağız? Ben onu anlamadım ki. Böyle bir şey yapsak. Dur suyu alayım da. Şuraya koy ve tamam. Şimdi şey yapsak hani ibiği şöyle olsa çok garip bir şeye benzedi ama. Yani şöyle bakınca aslında tavuğa benziyor. Yani andırıyor ama şu kafasıyla şimdi kapatsak mı? Neyse yarın bakarız ona. Yani hani diğer Minecraft günü olarak diyorum. Şöyle bir uyuyalım. Gün 14'e geçelim. Tamam. Uyandık. Koyuncuklar lazım. Dur koyuncuk, koyuncuk. Koyuncuk, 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 koyuncuk. İşte bu. <laughs> Çok tatlı oldu. Koyuncuklar. Bu cümleyi kaçıncı kez kuruşum bilmiyorum. Koyuncuklar yok gibi o zaman. Ya bir tane bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Tamam. Ya birkaç tane daha koyun olsa şöyle şunu birleştireceğim ama nasıl durduğunu merak ediyorum şimdi. Ama dur, birleştirmemeliyim çünkü buraya chicken jockey yapacağız. Chicken jockey olacak burada.
Böyle yaparsak bunu nasıl halledeceğiz ya? T oldu bu. Ya bu T harfine benziyor ya. Arkadaşlar güzel oluyor, lütfen yorumlarda yazın. Çünkü ben bunu yani nedense hiçbir şeye benzetemedim ya. Aslında güzel oluyor gibi de olmuyor gibi de. Şimdi sorun orada. Yani ben oraya takıldım. Sorun yani tam ekranı şey yaptım. Yani şimdi benziyor ama benzemiyor gibi de. Acaba şimdi biz zombiyi nasıl yapacağız ya? Zombiyi yapmak için bize yeşil boya gerek. Yeşil boya nasıl? Yeşil boya veren çiçek, yeşil boya nereden bulabilirim? Yeşil boya, yeşil boya veren çiçek. Yeşil boya veren çiçek. Dur bakayım şuradan yazayım bir ben. Yeşil boya veren çiçek Minecraft. Bir dakika, kaktüs. Bir dakika, kaktüs yeşile. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Kaktüs. <laughs> Bir dakika, kaktüs, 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 kaktüs. Kaktüs, kaktüsten yeşil elde edilebilir ama şimdi daha kötü bir sorunumuz var. Koyu, hani farklı renklerde olunca koyu yeşil de olması lazım. Koyu yeşil boya veren çiçek yazsam. Bir saniye. Koyu yeşil boya veren çiçek mi? Bir dakika. Mavi ve sarı boya karıştırılabiliyormuş. Yani şansıma da orada var bayağı. Allah çarpsın bunları ben koymadım. Sen gel bakayım. Sizi bir çevireyim boyaya. Oluyor mu gerçekten? Olmadı. Dur, acaba çalışma masasında mı birleştirmek lazım? Bir de öyle deneyelim. Bir de çalıştırma masasında, yani <laughs> çalışma masasında bir de şey yapsak. Bir saniye. Yeşil. Allah Allah.
Tamam, mavi boya, sarı boya. Bakayım bir. Mavi ve sarı boyayı karıştırabilir veya... Bir dakika. Bu yakınlarda çöl biyomu var mı? Varsa kaktüs pişirmeyi deneyeceğim. Ama koyu yeşil boyayı nasıl elde edeceğiz işte. Hani diyelim ki kaktüsü şey yapıp yeşil boya elde ettik. Koyu yeşil boyayı nasıl elde edeceğiz? Ben onda takıldım. Neyse, o zaman uzun bir yolculuk başlıyor gibi. Yok. Bir an çöl sandım, umutlandım ya. Neyse. Şöyle birazcık alçalmaya başlasın. Ben kendi kendine basarım zaten roketi. Şöyle yukarı çıkabiliyor mu şurada? Aşağı düştü. Şöyle bir şey yapsak. Şuradan bir yükselsek. Bir şeyden, bir yerden duyduğuma göre bak şu şimdi şöyle eksi 40 derece, yani normal bir 40 derecelik açıyla şöyle bakarken böyle eksi 40 derecelik bir açıyla <laughs> tek roketle gidiyorum. Şimdi geri dönmeyi deneyeyim. Bir tane fişek harcayayım. Bakın şöyle 40 derece. Şöyle eksi 40. <laughs> Yuvarlama hatası işe yarıyormuş. Bir yerde duymuştum. Vallahi de yuvarlama hatası işe yarıyormuş. <laughs> Bakın şöyle alçalmak için şöyle 40 derece ve yükselmek için de şöyle. Ben böyle <laughs> yapa yapa sınırsız giderim bu arada. Mojang bunu görme, lütfen görme. Çünkü hani bir tane fişekle <laughs> gidebiliyoruz bu yolu. Şöyle bak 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 bak. Hoppala. Tek fişek.
Peki MLG yapabilir miyim buradan tavuğun üstüne? Ohoho, yaptım. Yaptım. Ama kaktüs bulamadık arkadaşlar. Kaktüs bulamadık. Şimdi gözlerini yap. Tavuğun gözleri siyah olur değil mi? Siyah boya nasıl elde edilir? Dur. Minecraft siyah boya nasıl yapılır? Wither çiçeği. Wither gülü, Wither gülü, Wither gülü. Da şimdi şöyle bir sorun var ki hatırlarsanız ben Nether'a gittiğim portalı nereye açtığımı unuttuğumu söylemiştim ilk videoda. Ve o olay hala geçerli olduğu için yeni bir portal yapmamız lazım. Ayrıca dünyayı açıp kapadığım için başarımlar sıfırlanmış olabilir maalesef. Ya o da benim suçum. Dünyayı neden yeniden başlatıyorsun yani? Sorunun ne senin? Benim su kovam var ama lav kovam yok. Şansa bakın ki yaşadığımız yerde hiç lav şeyi de yok. Sunucunun lobisini aç. Lobisini yaptığında kesinlikle bunu ekleyeceğim, böyle olmaz. Neyse arkadaşlar, bu videomuz da bu kadar olsun. Beğendiyseniz abone olup like atıp bildirimleri açmanız beni gerçekten bayağı mutlu eder. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve görüşürüz.